Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün günlerden 2025 1 Ocak. Bugün tatil olduğu için sizinle bir ders çalışma vlogu çekmek istedim. Hatta günlük vlog çekmek istedim. Saat şu an öğlen 3. Ben sabah bir tane deneme çözdüm. Onun dışında başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi sizlerle beraber ders çalışacağız. Paragraf çözeceğim, matematik çözeceğim, fen çözeceğim. Bir de ödev yapacağım. Bir de yazılıya hazırlanacağım. Bu şekilde biliyorsunuz ki birinci dönem ikinci yazılılarda başlıyor. Hem ona çalışma yapacağım hem de işte sorularımı çözeceğim. Bu şekilde. Şimdi paragraf çözelim, sonra da bakarız. Evet, kaynak olarak şu modelim Banko kitabından çözeceğim. Bu şekilde görünüyor. Bence çok tatlı bir kitap. <laughs> Yani çok seviyorum bunu. Reklam değil. Şimdi bunu çözelim. Sonra da matematik çözeriz. Evet, paragraf çözümümü bitirdim. Toplam 18 soru çözdüm. Yani neredeyse 20 soru çözdüm arkadaşlar. Şimdi gelin matematik çözelim. Evet, şu matematik denemelerinden çözmeye karar verdim. Şöyle bir tane çarpanlar ve katlar çözeceğim. Hadi bakalım. Evet, matematik çözümünü de bitirdim. Yanlış yapıştırma defteri, yanlış sorular defterine yapıştırdım. Bu yanlış sorular defteri o kadar iyi bir şey ki arkadaşlar, kesinlikle yapın böyle kullanmadığınız boş bir defterinizi arkadaşlar. Yaptığınız hataları, soruları, yanlış yaptığınız soruları bu şekilde yapıştırın arkadaşlar ve çözümünü yazın. Bütün soruları değil, yani böyle dikkatsizlikten giden soruları falan değil. Daha çok böyle bilgisizlikten giden soruları bu şekilde defterlere yapıştırabilirsiniz. Çok etkili oluyor derslerde. Konumuza dönecek olursak, şimdi ben bir tane fen etütü yapmaya karar verdim. Çünkü bir, zaten kendim fen çözeceğim. İki, zaten fenden ödevim de var yani. Toplam 30 soru ediyor. 15-15. Şimdi bir kendimize kahve yapalım, sonra fen etüdümüze geçelim.
Bu kahveyi o kadar çok seviyorum ki. Ruby çikolatalı Türk kahvesi aşırı güzel. Görürseniz kesinlikle alın. Evet, etüt yapıyorsanız ya da böyle kronometre açmayı seviyorsanız ders çalışırken şu ünlü rehberi kronometreyi öneririm. Hemen göstereyim size. Şu şekilde buraya basıyorsunuz. Ve size burada bir tane kronometre çıkıyor. Bunun buradan temasını falan da değiştirebilirsiniz. Mesela plus. Sonra buradan işte geri sayım falan filan diye ayarlıyorsunuz. Ben şimdi kronometre olarak ayarlıyorum. İstiyorsanız böyle farklı fonlarda da çalışabiliyorsunuz. Güzel bir site öneririm. Evet, etütte kullanacağım kaynaklar bu portakal. Bir de hocamın vermiş olduğu şu 15 soruluk branş denemesi. Bu ikisini çözeceğim. Sonra zaten programımı bitirmiş olacağım. Yani yaptığım ders çalışma programını bitirmiş olacağım. Sonra da yazılıya hazırlanacağım ve bu iş burada bitecek. Evet arkadaşlar, fen soru çözümümü bitirdim. Toplam 30 soru çözdüm. 33 dakikada 30 soru çözmüşüm. Şöyle göstereyim. Bence gayet güzel bir soruya yaklaşık bir dakika ayırmışım. Gayet güzel bir süre. Şimdi ben birazcık Morpa Kampüs'ten fen çalışmaya karar verdim. Sonra da Türkçe yazılısına çalışacağım ve bitecek. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Biraz ondan konuşalım. Uzun zamandır video atmıyorum. Bunun sebebi de derslerimin çok yoğun olması, sürekli video çekemememden kaynaklı olarak size sürekli video atamıyorum.
Yorumlarda buluşalım. İşte nasıl gidiyor, yazılılarınız nasıl gidiyor, sınavlarınız nasıl gidiyor, bunu konuşabiliriz. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Shortslarıma bir sürü şey geliyor, yorum geliyor. Ama videolarıma hiç yorum gelmiyor, atmıyorsunuz. Lütfen birazcık yorum atın, birazcık videoyu beğenin. Biraz abone olun ne olur arkadaşlar. Çok seviyorum sizleri. Dediğim gibi ben şimdi Morpa Kampüs'ten fen çalışmamı yapacağım. Sonra da biraz ara veririz ve Türkçe yazısına çalışırız. Morpa'dan fen çözmekten vazgeçtim. Çünkü ben Morpa'dan hoca ödev verdi sanıyordum ama yokmuş öyle bir şey. Şimdi Türkçe yazısına çalışalım. Ben not olarak çalışıyorum. Ona çalışırım, ondan sonra da bitiririz. Evet arkadaşlar, ben bugünlük çalışmamı bitirdim. Deneme çözdüm. Normal günlük soru çözümü yaptım. Türkçe yazısına çalıştım. Gayet verimli bir gündü. Toplam denemeyle birlikte 143 soru çözmüş oldum. Bir şekilde sonra görüşürüz.